Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın şu seriye devam ediyoruz. Görüyorsunuz ki ben evde kalmıştım en son. Videonun 24 dakika sürdüğünü öğrenince tabii ki <laughs> kapattım. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde dedim ki, videoda demiştim ki bir sonraki bölümde market yapacağız. Ama tabii ki ev bitmediği için bu evin bitmesi lazım marketi yapabilmek için. Yani ev olmazsa nasıl market yapacağım? Hayır, yapamam. Benim her zaman dediğim bir laf. Bugün işini yarına bırakmayın ama işte benimki biraz ertelenecek. Tabii benim sözüm değil ama ben derim. Yani üşenirim bazen ama sonradan diyorum Nisa bugün işini yarına bırakma, yap. Yoksa başına bir şey gelecektir. Öyle ben çok kötü günler geçirdim arkadaşlar. Bu hafta çok kötüydü benim için zaten. Şu Aralık haftaları benim için biraz kötüydü. Ama Aralık'ın ilk günleri işte 10 Aralık'tan <laughs> itibaren benim için bir kabus gibiydi her şey. Çok yani kötü hissediyorum kendimi. Ama inşallah düzelecek. Hey, ay ne yaptım? Arkadaşlar gördünüz mü siz de kendi kendine kırdı ya, ayıptır. Tavana asacağız. Şöyle bir yere geç. Arkadaşlar bunlar çok iyi bir ışıklar. Yani ben çok beğendim bu ışığı. O yüzden her yerde bunu kullanacağım artık. Hem daha çok aydınlatıyor gerçekten meşaleden falan. Normal lambaya göre daha çok aydınlatıcı özelliğe sahip. Ay. Şöyle ortalara da koyarsanız daha iyi olur. Ben şuralara da yerleştiriyorum. Şöyle her yerine yerleştirin evin. Ki ışığınız çok olsun. Merak etmeyin, elektrik faturası gelmez. <laughs> Şu tavana koyduğumu oraya koyayım mı sizce? Koymayayım bence ya. Evet. Koymayacağım. Şimdi gidelim. Evet, evimizin geneli böyle oldu. Ön kısmı tasarımını yapacağım. Ben genellikle bahçenin önüne çok önem veriyorum. Bilmediğim bir nedenle veriyorum işte. Şöyle bu koltuklardan falan koyuyorum. İşte normalde yaptığım evlerde de böyle yapıyorum. <laughs> Yani manyak gibi bir şey yani. 3'e basıp şuradaki meşalelerimi kırıyorum. Aydınlatma olarak bunları koyacağım. Ay 9 şu ha, oradaki cammış, kırık sandım. 3. Böyle. Sonra ben şuraları yeşillik falan döşüyorum. Çok güzel bir ortam yaratıyor burası. Öyle yapınca. Neyse. Mutfakla başlayalım isterseniz arkadaşlar. Ben kullandığım şeyleri şöyle atacağım. Bir dakika, zilimi koymamışım. Zile çok böyle gelişim yaptım arkadaşlar. Bastım. Şöyle mutfak eşyalarımızı almakla başlayalım öncelikle. Ben çok heyecanlıyım. Mutfağa ben nasıl bir şey döşeyeceğim? Pembe olsun. Yani açık pembe gibi bir şey istiyorum. Musluk. Şunlardan alıyorum ben genellikle. Çöp kutusu. Yani çöp kutusu ne işe yarayacak ben de bilmiyorum ama alıyorum. Şunlardan. Tamamdır. Mutfağı genellikle şu köşe kısımları yapmayı tercih ediyorum ben. Daha mantıklı. Yani. Gelin. 2. Buzdolabını buraya koyarım hep ben. Şimdi kullandıklarımızı buradan alıyorum ben. Şurada dolaplar var. Burada dolap koyuyorum. Yani kardeşime yaptığımın tıpatıp aynısı olacak ama biliyorsunuz Melike'nin evi de böyle. Onu kastettim.
Tabii Melike'nin evi daha güzeldi benden. <laughs> Ben dizayn ettim çünkü. Bunu da ben dizayn ediyorum ama daha ben kendime yaptıklarıma çok özenmiyorum gibi hissettim. <laughs> Şöyle bir dolap kısmı yaptım. Şöyle. Yani üst kat full dolap olsun. Çünkü eve dolap kısmının olması güzel oluyor. Böyle hoş bir hava katıyor. Tamamdır. Yukarı çıkmış. Şöyle şuraya bir aydınlatma kısmı koydum. Şunu kullanacağım. O yüzden şurada bir boşluk olacak. Ben bunu kullanıyorum. Neyse. Çöp kutusu alalım. Çöp kutusunu buraya koyalım. Hayır, buraya koyacağız. Bunu böyle dolabı, pardon, böyle koyacağız. Oldu. Ben buzdolabını buraya koysak daha mantıklı olmaz mıydı? Buzdolabını kaldırdım. Ocağı kaldırdım onun yerine. <laughs> Niye hep yanlış mouse? <gasps> Ya, yanlış şey aldım. Şunu da aldık zaten. Buzdolabını buraya koymak daha mantıklı bir şey. Neyse işte. <laughs> Ben niye bu kadar çok dolap yaptım? Bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Benim böyle dolapların etrafta olması falan. Buraya çekmece koyacağız. 2 adet. Sonra çöp kutusunu nereye koysak? Düşüneyim. Yani şurası mantıklı. Ay pardon. Aldım. Ama olmadı. Oldu mu? Şunu sadece şuraya yapmam lazım. Şuraya koy. Gelin. Buzdolabını aldım. Buna da gerek yok. Çöp kutusunu da yaptım. Şunu da yaptım.
4'teymiş ha. Tamamdır. Oldu. Mutfağımızın genel şeylerini bitirdim. Nasıl gözüküyor bakınca? Yani biraz fazla dolaplı olmuş. Şunu kırarsak güzel oldu bence. Aa, fırın koymadık arkadaşlar. Fırın unuttum, pardon. Burada hep pardon pardon deyip duruyorum. Yanlış anlamayın, ben kendi kendime diyorum bir şeyler. Furkan bakar mısın? Heh, tamam, gerek yok. Teşekkür ederim. Yine baktığın için. <laughs> Şu şeyleri alacaktım. 64 tane nasıl alınıyor ona baktım. Bu arada 64 tane nasıl almak istiyorsanız o kadar basın alınıyor. Bakın ne yaptım. Buzdolabına şimdi yanlış yere bastım. Öncelikle ben buraya tostlarımı koyacağım. Tamamdır. Şöyle kebaplarım falan dursun. Çekmecede bıçağımdır falan onları koyacağım. Aa, attım yanlışlıkla. Gelin. Şimdi bir de mikrodalga var. Mikrodalgayı <laughs> şöyle shift'e basıp koyacağız. Ama buraya değil. Ya böyle konuldu. Ama ben arkadaşlar elim hep yanlış yerlere gidiyor. Mikrodalgayı belki kullanırım. O yüzden yani çok da kullanacağımı sanmıyorum. O yüzden oraya koydum. Hayır. Onu buraya koyacağız. Tost makinesini buraya. Shift'e basıp koyacağız. Tamamdır. Güzel oldu bence. Sadece tabağa 64 tane almak lazım. Bir de şey... Başka bir şey var mı almadığımız?
4'e bas, tamamdır. Gördüğünüz gibi 64 tane geliyor hepsinden. Evet, kapatalım. <laughs> İşte şu altta sucuklar, tostlar vardı. Onları buraya koyacağız. Tabakları falan bu kısma değil. Şu kısma koyalım. <laughs> O kadar çok yer var ki arkadaşlar, bulamıyorum koyacak yer. Şimdi buradan geri gidiyoruz. Elmalar falan var, görüyorsunuz. Hepsinden şöyle 64 tane almaya çalışacağım. Ah. Pancardan da 64 tane alalım. Patatesten de son olarak tavşan eti diyor. Bunu istemiyorum. Pasta alalım. Bir tane de hadi kapatalım. Bunları nereye koyacağız? Son üstte şöyle elmaların falan olduğu, meyvelerin olduğu bir kısım olsun. Elmadır, karpuzdur falan. Tamamdır. Buzdolabına pasta konulur. Niye konulmuyor? Bu konuluyor. Neyse, farklı bir yere koyarız biz de. Böyle pasta ve ekmek koydum. E'ye bas tekrar. Pişmiş patates. 64 tane alalım. Kurabiye. Ay. Pişmiş patates ikinci ya. Havuç aldım, patates aldım, pancar aldım. Pancar çorbası almadık ama. Sonra burada somon balığı ve pişmiş morina var. Kipri balığı <laughs> istemem. Çiğ somon var. Çiğ morina var.
Çiğ somonu da 7 alalım. Burada her şeyden almaya çalışıyorum. Bir tane daha pasta olsun diye pasta da aldım. Bunlar üst üste konulmuyor demek ki. Şöyle kurabiyedir, pastadır buraya. Buzdolabına da arkadaşlar balıklarımızı koyalım. Balık yapar yeriz diye. Çorba falan var. Onları başka bir yere koyacağız. Aa, arkadaşlar kırdım ya. Öf. İlla olmak zorunda mı? Hep böyle bir aksilik geliyor zaten başıma. Şimdi içinde ne olduklarını bilmiyorum. Ama artık neyse. Pardon. Ay kapat. Burada bunlar vardı. Üstte bunlar vardı. Buraya bilmiyorum. Şu patatesleri falan koyarız artık. Bunları koyalım. Tamamdır. Dert etmeye gerek yokmuş. <laughs> Yavaş. Şunları al. Koy. Tamam. Koltuk seçelim. Şimdi salon kısmına geldik. Tabii ki salon için burada eşyalar var. Salona 17 dakika olmuş bu arada, bitirmem lazım. Hemen şöyle çabucak yapsam. Bitecek. Yemek masası alacağım bu arada ben. Ona göre sandalye. Tamamdır. Şundan buldum. Bundan alayım hazır bulmuşken. Sonra televizyon şeklinde bir şey vardı. Onu nereye koymuşum? Ha, televizyon vardı. Onu da alacağız. Şuraya ilk başta koltuklarımızı koyalım. Şöyle. Yani sohbet, muhabbet yeri burası. Anlayacağınız. Şöyle bir koltuğun yanına da bir sehpa koydum. Sonra şuraya televizyon koyacağım ama çok uzak oluyor. Şuraya koyacağım o yüzden. Televizyon arkasında duvar yok. O yüzden pardon.
Aklıma bir fikir geldi. Bir dakika. Şu televizyon üstünde nasıl duracak onu düşünüyorum şu an. Yani bunun üstüne konulmuyor. Arkadaşlar illaki bir yere montalı olması lazımmış bunun. Demek ki şöyle konuluyor ama doğru da git şuradan. <laughs> Aklıma bir fikir geldi, onu yapıyorum. Ay, bu ne? Arkadaşlar ne yaptım? Şöyle. Ben de tüp televizyon alırım. İlla normal televizyon olacak diye bir şey yok. Değil mi? Bu ne ya arkadaşlar, bunun üstüne konulmuyormuş. Beşe bas, normal masaya koyulur. Deneyip göreceğiz. 17 dakika bu, 19 dakika olmuş. Çabuk olmam lazım. Heh, oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Eğer daha fazla bu videolardan gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.